Merhaba arkadaşlar, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 8 Eylül günlerden Cuma. Hayırlı cumalar diliyorum. Güzel bir montajın sonuna geldik arkadaşlar. Kombimiz ikinci el Alparslan kardeşimizin, biliyorsunuz Alparslan kardeşim benim akrabam oluyor. Amcaoğlu olur, servistir kendisi. Mamak Akdere tarafında böyle eline düşen temiz kombileri bakımını her şeyini yapar. Onu ikinci el olarak isteyen müşterilerimize değerlendiririz arkadaşlar. Onun bugün Serena 3 yıldız kombisi vardı. Tüm bakımları yapılmış. Her şeyi dört dörtlük. Bir tane restorantımıza, mutfağına sıcak su olarak 2-3 tane petek var. Petekleri ısıtması için montajını yaptık. Eski İmmergaz kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine arkadaşlar Serena kombimizin montajını güzel bir şekilde yaptık. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Eşiniz, dostunuz size hediye kombi verebilir veya internetten kombi alabilirsiniz. Veya elinize temiz bir ikinci el kombi geçebilir. Yani montajı için, proje işlemleri için veya her türlü her marka kombi satışımız vardır. Sıfır kombiciyiz aslında biz arkadaşlar. Her türlü tüm kombi satışını yapıyoruz. Proje işlemlerinizi çiziyoruz, size teslim ediyoruz. Bu gibi işlerinizi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Alt bağlantılar eski kombinin flex'ten bağlıydı. Biz pepereci boruyla şöyle güzel bir şekilde bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. Şöyle kaloriferimizin filtrelerini oraya koyduk. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Yarınki montajımızda görüşmek üzere.